Emin misiniz taşların efendisi? Kaçtığından emin misiniz?
Evet büyük cin, muhafız cinler her yeri aradı. Cinler Konseyi bütün cin okullarına haber saldı. Kırmızı Vadi'ye kadar olan her yeri aradık, yok.
Ama Cin Yutan zindanından şimdiye dek kimse kaçamamıştı.
Ama donduran yüz başardı.
Birileri, içeriden birileri donduran yüze yardım etmiş olabilir mi?
Bu olasılık üzerinde duruyoruz büyük cin. Cin yutan zindanının bütün muhafızları Cinler Konseyi tarafından sorgulanıyor.
Benden istediğiniz nedir taşların efendisi?
Donduran yüz yakalanana kadar öğrencileriniz derslere girmesin. Hiç kimse sizin izniniz olmadan okuldan ayrılmasın.
Ama dünyada görevlendirdiğim bir cinim var, Cino.
Donduran yüzün gücünü biliyorsun büyük cin. Eğer Cino'nun sorumluluğunu alıyorsan istediği yere gidebilir. Unutma, donduran yüz Eris'in intikamını almak için önünde sonunda karşına çıkacak. Şimdi müsaadenle büyük cin, Kırmızı Vadi'ye gidiyorum.
Peki taşların efendisi, iyi şanslar.
Büyük cin beni asla alt edemeyeceksiniz. Efendimiz Eris özgürlüğüne kavuşuncaya dek seninle savaşımız sürecek.
Donduran yüz sonunda kaçmayı başardı demek.
Bizi çağırmışsınız Büyük Cin.
Emrinizdeyiz büyük cin.
Oturun şöyle çocuklar, oturun. Konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Evet, karışım hazır. Yalnız gözlerinizi koruyun. Efendus Defnus.
Maalesef Büyük Cin sana yardım edemez Cino.
Ne demek istiyorsun Gülperi? Büyük cin nerede? Mahvolurum ben.
Büyük Cin, Cinler Konseyi ile birlikte donduran yüzü aramak için Kırmızı Vadi'ye gitti. Bir süre burada olamayacak. Sen de kendine dikkat etsen iyi olur.
Kızın yüzü çok mu kötü?
Çok kötü Gülperi, çok kötü. Ne yapacağım ben? Berbat yüzü berbat.
Cino! Cino neredesin?
Küçük cadı beni çağırıyor. En iyisi gidip ona kötü haberi vereyim.
Donduran yüze dikkat et.
Donduran yüzü boş ver. Şimdi benim sivilceli yüzle başım dertte. <laughs>
Ah Cino, ah.